Galasfer YouTube kanalına hoş geldiniz. Size daha önce de bahsettiğim gibi YouTube kanalımın ana serilerinden bir tanesi formalar üzerine olacak. Çünkü ben bir forma koleksiyoncusuyum ve formalara dair her türlü doğru bilgiye ulaşmanın ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bu nedenle formalarla ilgili ne biliyorsam bunu bütün şeffaflığıyla size aktarmaya çalışacağım. Umarım bu seriden keyif alırsınız. Bugünkü forma konuğum 1999-2000 sezonunda Galatasaray'ımızın giydiği iç saha forması. Bu formanın çubuklu olması bana her zaman biraz ilginç gelmiştir. Çünkü Galatasaray ondan önceki 7-8 yılda parçalı formayı terk etmemiş, 99-2000'e geldiğimizde bir anda çubuklu formayla karşımıza çıka gelmiştir. Ben bunun altında biraz Fatih Terim'in yattığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü Fatih Terim formalarla, formacılıkla çok ilgili, hatta kendisini biliyorsunuz futbolu bıraktıktan sonra Fatih markasıyla Galatasaray'a ürettiği maç formaları var. Oldukça değerli formalar. Kendisi ne zaman futbol takımımızın içinde olsa mutlaka her şeyle ilgilendiği gibi formalarla da ilgilenmeyi aksatmamıştır. Dolayısıyla ben bu farklılıkta Fatih Terim'in biraz payı olabileceğini düşünüyorum. Formanın detaylarına gelirsek gördüğünüz üzere sol tarafta bir Türk bayrağı, sağ tarafta armamız, ortada da Adidas logosunu görüyoruz. Aslında bu formanın taraftara satılan versiyonlarında Türk bayrağı yok. Avrupa'da giyilen versiyonlarda da dikkat ederseniz Türk bayrağı yok. Çünkü o dönemlerde Avrupa'da ulusal bir sembol taşımak yasak. Yani Türk bayrağı siyasi ya da politik bir sembol taşımak yasak. Türk bayrağı da bu kategoriye girdiği için Avrupa turnuvalarında kullanılamıyor. O nedenle Türkiye'de farklı, Avrupa'da farklı forma tercih ediyoruz. İlerleyen yıllarda bu yasağın ne zaman başladığını, niye başladığını, ne zaman sonlandığını tekrar tekrar konuşacağız ve hatırlatacağım size. 99-2000 sezonunda Türk bayraklı forma yalnızca Süper Lig ve Türkiye Kupası organizasyonlarında kullanıldı. Biraz da etiketler üzerinden gitmek lazım. Galatasaray'ın o sezon maç formalarında sıklıkla rastladığımız şekilde ensede iki tane etiket var. Birisi uzun Adidas etiketi, bir tanesi de küçük etiket. Şimdi bu etiket detayı çok önemli. Çünkü taraftara satılan ürünlerde de bu etiketler var. Bazen tek denk geliyoruz, bazen iki tane denk geliyoruz. Bu demek değildir ki forma orijinal değil. Fakat orijinal olmayan formalarda üreticiler biraz bunu gözden kaçırıyorlar. O nedenle tespit etmesi kolay oluyor. Ensedeki etiketlere dikkat. Taraftara satılan formalarda iki farklı versiyon var. Bir tanesi Flock reklamlı versiyon, yani Marshall reklamının kabartmalı olduğu versiyon. O versiyonda kumaş detayları maçta giyilenle birebir aynı. Fakat orada iki farklı detay daha var. Birincisi sol altta bulunan otantik etiketi, diğeri de sağ kenarda bulunan ya da sol kenar, şu an tam hatırlayamadım. O kenarda bulunan Climate etiketi.
Bu etiketler varsa ve reklam kabartmaysa o formanın kumaşı Galatasaray'ın maçta giydiği forma kumaşıyla birebir aynı. Tabi 99-2000 sezonu fantastik bir sezon. Yani o sezonu canlı yaşayanlar bir yana, şimdi açıp sadece özetleri izleyenler için bile duygulu anlar içeren bir sezon. Bolca çubuklu formamızı giydiğimiz bir sezon. En özel maçta beyaz formamızı giydiğimiz sezon diyebiliriz. Tabii bu formayla çok fazla görkemli zafere biz imza atıyoruz o dönem. Benim aklıma en başta Avrupa versiyonuyla tabii Leeds United maçları geliyor. Öncesinde talihsiz kazalar, ölümler, ardından gerginlikle çıkılan iki maç ve sonrasında finale uzanan hikaye. Çubuklu formayı görünce benim aklıma Hagi'nin penaltı sonrası sevinci geliyor açıkçası. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu çubuklu formayla sizin unutamadığınız ikonik an hangisi? Biraz da sırttan bahsedelim. Bu Ümit Davala'nın giymiş olduğu forma, dolayısıyla 2 numara. Tabii o dönemde bir sene sonra değişecek kural ama o dönemde sırtta isim yazmıyor. Yani lig maçlarında sırtta isim yazmıyor. Dolayısıyla o sırada ilk 11'de kim varsa formaları 1'den 11'e kadar giyiyorlar. Yani Hagi sonradan girdiğinde 10 numaralı formayla girmiyor sahaya. 13, 14, 15 hangi numarayı tercih etmişse o formayla giriyor sahaya. Dolayısıyla 10 numarayı sezon içerisinde birden çok futbolcu giymiş olabiliyor. Fakat Avrupa'da durum böyle değil. Avrupa'da sırtta isim yazıyor. Kimin hangi formaya giyeceği belli. Sırta baktığımızda burada çok önemli bir eksiklikle karşılaşıyoruz. Maç formalarında Galatasaray çubuklu formasında, diğer formalarda da sırtta Galatasaray işlemesi yokken taraftara satılan versiyonlarda Galatasaray işlemesi ve altındaki 2000 işlemesini görebilirsiniz. Galatasaray sezon ilerledikçe çok fazla maça çıktığı için bir tedarik sorunu yaşıyor muhtemelen. Dolayısıyla birkaç maçta o işlemeye sahip formada giyiliyor. Fakat bu demek değildir ki işlemeye sahip formaların hepsi maç forması. Hayır, Galatasaray forma bulamadığı için, o sırada tedarik problemi olduğu için sezon içerisinde profesyonel kumaşa sahip formalarından birkaçını maçta tercih ediyor. Gelelim en önemli sorulardan bir tanesine. Benim Instagram hesabıma da bolca bu soru geliyor ve cevaplarken inanın çok zorlanıyorum. Çünkü bu formaları nereden bulabiliriz, nereden alabilirim sorusu çok fazla geliyor karşımıza. Aslında bunun net bir yöntemi yok. Yani bunun bir mağazası yok. Şuraya girebilirsiniz ve istediğiniz kadar alabilirsiniz gibi. Çünkü bu formaların çoğunluğu insanlara dağılmış durumda. Aslında Avrupa'da bu tarz siteler var, güvenilir siteler var. İnsanların artık alışveriş yapa yapa güvenilirliğini oluşturduğu siteler var. O sitelerde bazen bu formalara denk gelebiliyoruz. Fakat bulması zor.
Türkiye'de de ikinci el alışveriş sitelerinde zaman zaman bu formalar ilana düşüyor. Tabi temiz olanları günümüzün store fiyatlandırması üzerinden değerlendirelim. Şu anki en pahalı store formamız profesyonel forma 4000 lira. Yaklaşık iki katı fiyatlara bu formaya erişebiliyorsunuz. Beden olarak da seçici olabilirsiniz fakat o dönemde giyim modası farklı olduğu için çoğunlukla X-Large forma var. Hatta bütün futbolcular o dönem sahaya X-Large formalarla çıkıyorlar. Yani Emre Belözoğlu'ndan Popescu'ya kadar herkes X-Large formayla sahaya çıkıyor. Dolayısıyla beden takıntınız varsa küçük bedenleri bulmakta biraz zorlanabilirsiniz. Fakat ikinci el alışveriş uygulamalarında güvenli alışveriş yöntemlerini tercih ederek bu formalara ulaşabilirsiniz. Formakoloji serisinin bu bölümünde en değerli Galatasaray formalarından birini konu edindik. Bu formayla alakalı elimde aklıma gelen bütün bilgileri size aktarmaya çalıştım. Fakat mutlaka unuttuğum şeyler olabilir. Bu formayla alakalı veya başka formalarla alakalı sıradaki formanın hangisinin olacağıyla alakalı sorularınız varsa mutlaka yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Beğenip abone olursanız da benim için müthiş bir motivasyon kaynağı olur. Şimdiden izleyen herkese çok teşekkür ederim.